Ben köyde oyuncağım yoktu. Ağaç dallarını kırar, götümüze sokardık. Biz onunla eğlenirdik. Biz o kadar fakirdik ki saklambaç oynardık. Altına saklanacağımız masamız yoktu.
Ananı sikeyim.
Arkasına saklanacağımız ağacımız yoktu. Biz o kadar fakirdik ki babamla biz camide yatardık. Annem de cami yerine caminin avlusunda yatardı. Evimiz yoktu. Biz o kadar fakirdik ki dolaplarımız yoktu. Askılık götümüze girerdi. Ya ne güzel arabesk yapıyordum. Orospu çocuğu. Niye şey yaptık ki? Alo. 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 Ses. Lol.
Canım çiğ köfte çekti ya. Birazdan yine çiğ köfte alayım. Niye?
Alo, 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 alo. Ses niye böyle oldu?
Bilmiyorum. Ne oldu ki? Yani tıkanı gidermek için ne yaparlar, doğru. Nihat da götten gitti ha. Vay amına koyayım be.
Ne oldu lan?
Ha?
Ne oldu?